Arnavut Gençlik Birliği'nin YouTube kanalı AGB TV'den herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlere Arnavutların ataları İlirler'den bahsedeceğiz. İlirya nerededir? İlirya kuzeyde Avusturya Alplerinden, güneyde Arnavutluk ve Kuzey Yunanistan'a kadar uzanan bir bölgeydi. İlirya'nın kelime anlamı özgürlükler ülkesi demektir. Başkenti ve en önemli şehri bugün Arnavutluk sınırları içerisinde yer alan Durres şehri olarak kaynaklarda geçmektedir. İlirler kimdir? İlirler antik çağdaki Balkanların ilk yerleşik hayata geçmiş, yani ilk otokton halklarıdırlar. Kabileler halinde yaşamıştırlar ve Avrupa'ya tarımı öğreten halk olarak bilinirler. Aynı Arnavutça gibi İlirya dili de Hint-Avrupa dil ailesine mensuptur. Dönemin birçok tarihçisine göre İlirlerin kökeni Yunanistan'ın Mora Yarımadası ve çevresinde bulunan Pelasglara dayanmaktadır. İlirler dini inanış olarak paganizmi benimsemişlerdir. 9 ve 10. yüzyıllarda ise Hristiyanlık dinine geçmişlerdir. Pelasgların antik dönemde günümüz Balkanlarında antik Yunan'dan farklı dil ve kültüre sahip olduklarını Homeros'un İlyada'sında görmekteyiz. İlir kabileleri ve harita üzerindeki yerleşimleri. Kayıtlarda geçen İlir kabileleri şu şekildedir.
Alban, Amant, Ardian, Atintan, Dardanya, Dalmaçya, Dasaret, Desidiyat, Dokleat, Dorseit, Eordeit, Epir, Yapigler, Yapotlar, Kalonlar, Labeat, Istria, Liburna, Mesap, Malost, Paion, Partin, Pirust, Penest, Taulant, Tesport.
İlirya kralları ve kraliçesi. İlirya dönemindeki savaşlar. İlirya kabileleri içerisinde oluşan şehir devletleri yapısıyla Antik Yunan ve Makedonlarla birçok kez savaşmıştır. Özellikle Makedonya Kralı 2. Filip ve oğlu Büyük İskender dönemlerinde krallık sınırlarının birçok kez değiştiğine şahit oluyoruz. İlirler akabinde Roma İmparatorluğu'yla 1. 2. ve 3. olmak üzere arka arkaya savaşmışlardır. 3. savaş sonunda mutlak galibiyet sağlayan Roma İmparatorluğu'nun çatısı altında uzun süre yaşamışlardır. Lakin Roma'da sürekli çıkan iç savaşlar sonucunda İliryalılar Roma'nın bir eyaleti olup Roma Senatosu'nu birinci dereceden temsil etme makamına sahip olmuşlardır. Sonrasında İlirya eyaleti Yukarı İlirya ve Aşağı İlirya olarak ikiye bölünmüştür. Roma İmparatorluğu'nun doğu ve batı olarak ikiye bölünmesinden sonra imparatorluğun doğu kısmında kalan İlirler Slavların istilasına uğramışlardır. Doğu Roma İmparatoru Heraklius'un Slavlara sahip çıkması ve onları kendi topraklarına davet etmesiyle İlirya toprakları eyalet sisteminin getirdiği haklara rağmen dağılmıştır. İlirya isminin geçtiği bazı eski yazı ve kaynaklar. Milattan önce 2. yüzyılda Polybius Dünya Tarihi adlı kitabında Yunanca Arbona, Latince Arbo adı verilen bir bölgeden bahseder.
Aynı zamanda Kraliçe Teuta'ya bağlı bazı birliklerin Romalılardan kaçmak için bu bölgeye gittiğini söyler. Arbona bölgesi tarihçilere göre Lirbuna'da bir ada ya da İlirya'da bir bölge olarak adlandırılır.
İliryalı savaşçı kıyafetleri. İliryalı savaşçılar genel bakımdan Roma İmparatorluğu askerlerine benzer kıyafetler giymişlerdir. Bu resimler Tiran Müzesi'nde bulunan İliryalı asker motifleridir. Tahmini olarak 2000-2500 yıllık temsili savaş motifleri.
Tarihe yön vermiş İliryalılar. İstanbul'un önceki ismi Konstantinopolis'e adını veren Roma İmparatoru Büyük Konstantin'in İlirya kökenli olduğunu biliyor muydunuz? Peki ya İstanbul'un en eski ve en görkemli yapılarından olan Ayasofya'yı yaptıran 1. Justinian'ın İlirya kökenli bir Roma İmparatoru olduğunu biliyor muydunuz? Tarihte öne çıkmış ve bulunduğu dönemde isminden söz ettirmiş diğer İliryalılara bakacak olursak, Doğu Roma İmparatorluğu'nun kurucusu 1. Konstantinus, Konstantin'in oğlu 2. Konstantinus.
66. Roma İmparatoru 2. Valentinian, son gerçek Romalı ismiyle bilinen Valent, Papa Niket Dardani, Papa Pius, Aziz Hieronymus.
Tüm bu bilgiler ve daha fazlası için Arnavut Gençlik Birliği YouTube kanalını ve diğer sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.